Merhaba arkadaşlar, bu sizlerle birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi <clears throat> Brawl Stars oynuyoruz ama sadece Brawl Stars oynamayacağız. <clears throat> Hem arkadaşlar hem Brawl Stars, yani e, üç tane oyun oynayacağız. Hangi oyunlar olduğunu söylemeyeyim. Ama oynayacağız. Şimdi ilk de zaten herkes bir Brawl Stars'ı biliyordur ama yani ben yine de bir el falan oynayayım. Hangi karakterle oynayayım? Colt. Aynen Colt'la oynayayım. Şöyle Colt'un zaten ee, seviyesi falan az olsa yani yedinci seviye nedir? Hemen ıssız şelalede oynayalım ve görelim arkadaşlar. Burada e, kulaklıkla yapıyorum. Şöyle göstereyim. Bakalım nasıl olacak. Şu bunu alırım ben. Arkadaşlar alamazmış. Eksi beş yedik. Eksi beş. Eksi beş yemek yani zor. Eksi beş yiyip bir de e, e, artı beş yapmak lazım. Şimdi bakalım. Şöyle Daryl'ı şöyle biraz ulti dolduralım şundan. Bayağıdır arkadaşlar video gelmiyor. Arkadaşlar zaten ben kalitelerimi falan iyi yapıyorum. Yani kalite iyi oluyor. Merak etmeyin. yedi yüz yirmi. bin seksen yapmak isterdim ama bin seksende hani biraz kastırabiliyor. Ölüyordum. Bul gelme, bul gelme, bul gelme. Crow var, Crow var. Uçtum gittim be. Ah be, alıyordum. Alıyordum, harbiden alıyordum. Olsun. Almasa da eksi iki. Olsun. Kırk düşman yok et, bir düşman yok etmişiz. Bu, bu arada arkadaşlar yani çok sıcak oldu havalar. Yani öğlen sakın dışarı çıkmayın. İşte az önce bir şeyden geldik. Koe. Ah. Yürüyüşten geldim. O yüzden ee, çok yani yoruldum. Bir de güneş var. Alttan şapkamı takmıştım. Rico var, dur. Şöyle tutayım. Sonra arkadaşlar değişik değişik oyunlar oynarız zaten. Abi bir kişi izliyormuş. Kim izliyor çok merak ettim. Dur şimdi dur. Tam Rico gelecek gel. Hobaley.
Ultisini boşa kullanan Rico. Rico'ya yazık ya, üzüldüm. Ultisini boş boşuna kullandı. Çok fena. Hadi. Olmadı arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Yani kaçıncı olduk? Altıncı mı beşinci mi? Bakalım hemen ona. Beşinciyi. Altın artı iki aldık. De onun alamaması var. Dört dakika olmuş bile. Olsun. Arkadaşlar şimdi biraz Brawl Stars oynadık. Şimdi öteki oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar Mario. Mario diye bir oyun. Ben arkadaşlar bayağı oynuyorum. Oh. İşte burası çok zor. Öldüm. Şöyle hemen. Tekrar oynayalım arkadaşlar. Allah. Ödüm koptu. Bir altı, altı dakika yedi dakikaya varana kadar oynayalım bunu. Sonra öteki oyuna geçeriz zaten. on dakika falan yapacağım arkadaşlar videoyu. Yine aynı yerde öldüm ya. Bu sefer sakin olacağım. Gerçekten bu sefer sakin olacağım. Yok söylüyorum. Şimdi hepiniz gelin. Ölüyordum. Şimdi sen dön gel. Şimdi buradan buraya. Buradan yine aynı yerde öldüm ya. Yine aynı yerde öldüm ya. Neden hep aynı yerde ölüyorum? Gelsinler. Şimdi hop. Havada öldüm. Havada ben nasıl ölüyorum ya? Olsun. Oh. Ölüyordum. Buradan buraya. Buradan buraya. Yine. Biz bu arada bu, bu bölümü geçemeyiz arkadaşlar. yüz yirmi yedi bölüm zaten. Gidiyorduk, gidiyorduk, gidiyorduk. Ne be. Bak abi ben bu bölüm geçemem arkadaşlar ya. Geçemem ben. Şeş.
Arkadaşlar bu oyundan da bu kadar olsun. Ee, son oyun sürpriz. Şimdi öteki oyuna hemen geçiyoruz. Arkadaşlar şimdiki oyunumuz Minecraft. Arkadaşlar size bir bölüm göstereceğim. Yani bunu şey yapanlar, yani beni ta sık takip edenler bilir. Zaten öteki videolarımda ulaşabilirsiniz. Burayı hatırlıyor musunuz? Burayı. Şurayı hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Şurayı hatırlarsınız. Şurayı hatırlayanlar var mı be? Şurayı hatırlayanlar var mı? Kraldı burası be. Şurada madenimiz vardı. Bayağı iyiydi. Arkadaşlar ben telefonu şarj takıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, şurada şarjız Minecraft. Şöyle arkadaşlar bu da böyle Minecraft. Arkadaşlar benim parmağım gözüküyor, oynayamıyorum. Ama biraz da şey e, facecam'siz oynayalım. Şöyle facecam'ı kapattım arkadaşlar. Şöyle facecam'siz de oynayalım yani. Böyle. Arkadaşlar işte bunun e, üçüncü bölüm gelmesi istiyorsan, ay dördüncü elli görüntülem demiştim ama fazla söyledim galiba. Yani e, haftaya ya da iki üç gün sonra arkadaşlar Allah e, atarım yani, öyle düşünüyorum. Arkadaşlar zaten e, buraya çiftlik falan mı yapacaktık şöyle. Şöyle dur, şu tavuğu da öldürelim. Tavuk lazım olur. Fırın burada. Heh. Pişsin tavuk arkadaşlar. Burası çok iyiydi be. Of. Allah ne oldu? Arkadaşlar burası çok iyiydi zaten. Şimdi çiftlik düşünüyorum. Ee, yani üçüncü bölümde de söylemiştim zaten. Minecraft ilgi duyan bir bölümlerden zaten. Burası kırılmış. Kim kırdı acaba? Ha, şuraya koyalım. Tamam. Hadi bir, iki, üç, bombalama. Hadi arkadaşlar. Beraber nefesimi tutalım. Bir, iki, üç. <gasps> Oh, oh, oh. Arkadaşlar hadi bir daha deneyelim. Bir, iki, üç. Hop. Oh. Oh. Daha uzun tutardım arkadaşlar ama yani öleceğimiz için. <clears throat> Şimdi zaten ben videoyu bitireyim arkadaşlar. Videoyu bitiririm. Kendinize bakın. Yani on dakika yetiyor. Allah koyun var, dur dur. Nerede lan bu? Heh. Yatağımız var mıydı bizim arkadaşlar? Aa, yatağımız varmış, dur. Hepsini sandığa koyalım arkadaşlar. Allah, sandıkta yer yetmedi. Yanlışlıkla attım. Şu pişmiş tavuğu alalım. Et koyalım. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Yani e, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Yani üç tane oyun oynadık. Kendinize bakın arkadaşlar. Görüşürüz. <laughs> Şaka yaptım arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize bakın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.